Anam anam selamun aleyküm. Hele eşek ölüsü gibidir bu da, sabahtan beri dalımda taşırım. Hele bir çay dökün de içek.
Kız bir çay ver bacıya.
He.
Ne var içinde?
Ne var? Sizlik değil. Çul çaput hele işte kıyafet miyafet.
E baksaydık biz de bir kız.
Tamam ne edeceksin kız sen? Zalimin kızı.
Merak ettik.
Kız sahte hepsi. Zengin mahallelerinde satarım ben bunları.
Olsun. Bir de biz görek.
Toprak başan he. Ah, aha. Bak bak. Aha gör, gör, an gör, gör.
Bana şu, ha onu pembeyi ver de bir bakayım. Ana bakayım şuna.
Heh.
Bakacağım şuna bir.
Ah. Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Yepyeni şeyler sürüyorsunuz yere. Dikkat edin lütfen, rica ediyorum. Seni davul olasan, Eze neydirsen kurban olayım seni bezdiresen. Görmüşsen yenidir sürüsen yere, seni gındırlendi. Anam babam kurban olayım.
Bu iyiymiş.
He.
Kaça verin bunu bana?
Ha bunu da ben alayım.
Eşek ölüsü dediydin.
He.
İyilik olsun diye sana yani.
He. İyilik etmiş kadar olduz. Ölü demişken Eze, ama burada adam vurmuşlar.
Ben duymadım, bilmiyorum.
He, sabah hep polisler buradaydı.
Vuş, gündüz gözüyle.
Gündüz değil, gece yapmışlar.
Ana, hiç silah sesinden duymadınız.
Yok yok, vurma yok. Ha, ben gece gördüm. Bir araç bizim evin önünden ağır böyle geçti gitti, tepeye çıktı.
Te, toprak başan.
Ya.
Sonra?
Sonrası, sonra işte ceset atıp gittiler herhalde.
Kaç kişiydiler?
Ha yok, o kadarını görmedim.
Ha.
Görmedim.
Ben gördüm. 3 kişiydilerdi.
Ha.
Bir kişi böyle dev gibi.
Oo.
Traktörle geldiler.
Traktör ne kız? Kamyonetti, kamyonet.
Kamyonet olur mu? Traktör koca bir şeydi. Gördüm diyor.
Sen yanlış görmüşsün. Sar.
Kamyonet değil o, traktör.
Ya Allah Allah. Kamyonet diyorum sana ya. Gözümle gördüm ya. Sana mı inanayım, gözüme mi inanayım Allah Allah. Ya bizim evin önünden
Endişeye mal yok endişeye. Sağ solu kes.
Ha.
Ellem etmişem, gullem etmişem, her bir şeyi öğrenmişem.
Aslansın be.
Abla ne yaptın, neler öğrendin? Üf. Bunlar üç kişiymiş. Ha. Ondan sonra bir tanesi böyle iri yarı uzun bir şeymiş. Gecenin bir vakti pick-up'la gelmişler cesedi. Buraya atmışlar gitmişler.
Katillerimiz üç kişiymiş yani.
Ve pick-up'ları var. Hı. Ne aradığımızı biliyoruz artık.
Evet ama kimleri aradığımızı hala öğrenemedik.
Onu da öğreneceğiz abi. Ama Tülay ablanın oyunculuğuna biraz daha ihtiyacımız olacak.
Ay şekerim her zaman. Ama elbiseler yok pahasına gitti, onu söyleyeyim yani, içim acıdı. Bana elbise borçlusunuz.
Ya biz şu işi çözelim. Emin'i kurtaralım. İstediğin kıyafet olsun.
Hı.
Nereye gidiyoruz?
Antikacıya.
Niye sorguya mı çekeceğiz?
Yok. Alışveriş yapacağız.
Ay en sevdiğim şey Harun.
Bilmez miyim?
Hadi.
Hadi.
O da bak.
Yolumuza diken döktüler.
Bir bu eksikti ya.
Hadi. Kaç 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 kaç.